Evet dostlarım, tekrardan selamlar. Arkadaşlar, Bambu Studio eğitimine hepiniz hoş geldiniz. Lysia 3D kanalında sizleri karşılıyorum. Arkadaşlar, bugünkü konumuz Bambu Studio'da dayanıklılık sekmesi. Burada aslında çok fazla bir etki alanımız yok ama önemli bir 2-3 tane etki alanımız var. Onlar bizim için önemli ve baskılarımızda kullandığımız en çok alanlardan birisi diyebiliriz. Bambu Studio şöyle bir direkt bambu küp olarak bambunun kalibrasyon küpü güzel bir şey. Yani evde aksesuar olarak da durabilecek bir şey. Direkt bunu Bambu Studio'dan açtım. Arkadaşlar kalite direkt bizim ekranımız şu şekilde gelir. Burada direkt şu dayanıklık kısmına geliyoruz. Bugünkü konumuz dayanıklık. Zaten isminden de belli. Kuvvet ya da starting, setting olarak da çıkıyor yanlış telaffuz etmediysem. Bizim burada iki yani ana önemli olan şeylerimizden bir tanesi şuradaki duvar döngüleri. Zaten burada proje içerisine geldiğiniz zaman burada 2 milim diyor, duvarlı vesaire yapıldı diyor, şöyle falan diye açıklamalarda bulunuyor. Ben genel olarak iki duvar olarak kullanıyorum. Bu duvar dediği de şu dışarıdaki duvar katmanları arkadaşlar yaparken bunu yani tekli sayılarda şöyle 5 şekilde hani bu şekilde arttırabiliyorsunuz. <clears throat> Ama bunun için en ideali 2, 2, 3, 4, maksimum 5 olur. O da sizin yapacağınız baskıya göre değişir. Yani size kalmış bir şey. Buradaki diğer bir önemli etkimiz ise direkt şurada dolgu deseni, iç dolgu deseni. Onu şöyle göstermek istiyorum size. Direkt baskımızı yaptık ve şöyle, evet. Bakın şimdi şu kısımda hemen daha net göreceksiniz. Direkt burada ne demişiz? Monotipi doğrusal olarak seçilmiş burada. Ve bu doğrusalın mantığı da burada zikzak çekerek yapar. Bunu ben tavsiye etmiyorum. Bu baskı sırasında çıt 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 diye ses duyarsınız eğer bunu kullanırsanız. Bu da şundan kaynaklı. Yazıcı birinci ya örnek olarak şuradaki, hemen şunu biraz daha aşağı alayım. Şöyle şunu biraz yukarı çekelim. Evet, şimdi mesela burada yazıcı geldi. Bu ilk katı attı. İlk katta sıkıntı yaşamazsınız. İkinci katı da attı. Üçüncü, dördüncü katı atmaya başladıktan sonra ve artık şu kısımlarda örnek olarak sürekli olarak burada aynı şekilde gideceği için yazıcı kafası sürekli olarak burada bu çarpmaları, yani buralara çarparak o nozulun ucu tık tık buraları kırmaya başlayacak. Ve buralar kırıldığı zaman bu kısımlardaki kırılan bölgeler kalkma yapacak bir yerden sonra. Çünkü şu kısımlar birbirine yapışmadığı için, yani yapışık alanlar kırılacağı için burada bir hata yani meydana gelecek.
Daha sonrasında katmanı arttıralım. <clears throat> Ve yazıcı şurada. Bakın hemen şurayı şöyle aldık. Buraya geldi. Şurada katı attı ve daha sonrasında burada daha çok çarpma ve kırılmalara başlayacaktır. Ve bu da tık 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 diye ucunu sürekli olarak çarpıp hassasiyetinin bozulmasına sebebiyet verecek zamanla. Tabii ki o kısımlarda sıcak olduğu için uçta belli bir sıcaklıkta PLA kullanırsak 220-230 arasında bir sıcaklık olduğu için çok fazla zarar görmeyecek. Burada direkt neredeydi? Burada, burada mıydı ya? Burada genellikle biz jiroidi kullanıyoruz. Şu dolgu deseni. Ha, pardon şurada. Pardon. Bu değil arkadaşlar. Şurada dolgu deseninde şurada kafes diyor. Burada jiroid olarak seçiyoruz. Az önceki yaptığımız kafesti. Şimdi şu jiroidi dilimleyelim. Jiroid de bakın şöyle sarmal şeklinde yaparak devam ediyor. Burada şöyle yazıcı geliyor. Burada böyle sürekli olarak sarmal şeklinde gidiyor ve bu hiçbiri birbirine denk gelmiyor. Hemen şurada şöyle görebilirsiniz. Hiçbiri birbirine denk gelmiyor ve dolgu, yani iç dolgu alanında bir yapı olarak daha sağlam bir yapı oluşmuş oluyor. Ve bu şekilde baskı süresinden de kâr etmiş oluyorsunuz. Burada diğer bir konu, önemli olan bir konu bizim için şu dolgu yoğunluğu. Şimdi mesela bu baskıda dolgu yoğunluğumuz şöyle yapalım. Evet, burada böyleyken %15'te bu şekilde. Bunu direkt %90'a çekelim mesela. Ve plakayı dilimleyelim. Bakın o şeyler daha sık bir hale gelmeye başladı ve dolgu oranımız daha şey oldu. Örnek olarak bir aparatif bir parça yapacaksınızdır. Örnek olarak da bir parçayı destekleyecek bir parça olacaktır. Dayanıklılık konusunda bu bizim için önemli bir etken ve iç dolgu deseni de bu dayanıklılığa etki eden bir şeydir şekil olarak. Buradaki bu bilmemiz gerekenler ve kullanacağımız alanlar bu kadar. Lysia3D olarak teşekkür ediyorum.